Ankara'da üç kişinin öldüğü yirmi altı katlı bina yangınında iki müteahhit ve şantiye şefi tutuklandı. Daha fazla ayrıntıyı A Haber Ankara İstihbarat Şefi Arzu Fidanverdi'den alacağız.
Sümeyye, evet aslında Ankara'da bir bebek üç kişinin hayatını kaybetmiş olduğu yangın faciasıyla ilgili yeni bir gelişme daha yaşandı. Bilirkişi raporuyla sorumlulukları belirlenen dokuz kişi hakkında gözaltı kararı verildi ve aslında iki müteahhit ve bir şantiye şefinin bu soruşturma kapsamında tutuklanmış olduğunu söylemiş oldum. Yine firari üç kişinin de aranmış olduğunu ifade etmekte fayda var. Aslında kısa bir şekilde hatırlatacak olursak özellikle Ankara'nın Çankaya ilçesi Alacaatlı Mahallesi'nde bulunan bir sitedeki yirmi altı katlı binanın dördüncü katında on iki Temmuz'da çıkmıştı bu yangın ve saatler yirmi ikiyi gösterdiğinde bu çıkan yangında e, Hüseyin Çelik, Hüsniye Çelik Şahin ve üç buçuk aylık oğlu Aras'la birlikte sitenin güvenlik görevlisi Muharrem Çetinkaya e, hayatını kaybetmişlerdi. Özellikle soruşturmanın şu ana kadar devam etmiş olduğunu biliyoruz yangınla ilgili ve yeni gelen bir bilgiyle birlikte bilirkişi raporuyla sorumlulukları belirlenen dokuz kişi hakkında gözaltı kararı çıkarıldığını söyleyelim. Yine iki müteahhit ve bir şantiye şefinin de soruşturma kapsamında tutuklanmış olduğunu belirtmekte fayda var. Şu an için firari üç kişinin de hala bu soruşturma kapsamında aranmış olduğunu söylemekte fayda olduğunu da ifade etmiş olalım. Yine aslında ilk tespit edilen eksikliklere bakacak olduğumuzda binanın şaft kısmındaki elektrik tesisatında kullanılan malzemenin standarda uygun olmayacak şekilde alev alması ve özellikle yine standarda aykırı bir şekilde ahşap malzeme olmasından dolayı yangının bina içerisine, içerisine taşması ve bu aşamada yangın söndürme sisteminde su bulunmaması sebebiyle koridordaki alevin sönmemesi ilk etapta tespit edilen eksiklikler arasında yer alıyordu. Özellikle emniyet ekiplerinin de soruşturması şu ana kadar devam ediyordu ve özellikle az önce gelen bir bilgiyle birlikte artık bilirkişi raporuyla sorumlulukları belirlenen toplamda dokuz kişi hakkında gözaltı kararı verilmiş olduğunu söyleyelim ve şu an için iki müteahhit ve bir şantiye şefinin tutuklandığını, firari üç kişinin ise e, bu soruşturma kapsamında hala arandığında özellikle ifade etmiş olalım ve sözü tekrar sana bırakalım Sümeyye.